ve hayyi lena min emrina raşada. İzimlerden bahsedince siz geçenlerde bu sosyal medyada bir resim vardı. Bir Buda heykelinin altında Budizm diye yazıyor. Yanında yine bir Buda heykeli ama bu kez kolunu kaldırmış. Onun da altında bu da kolum diye yazıyor. <clears throat> Espri ne diye bir daha bakınca ha Budizm çünkü diz gözüküyor. Diğerinde de kol. Önüne bir şeylerin getirildiği, insani bir şeylerin getirildiği, sonra izimlerin eklendiği bir dünyada yaşıyoruz. Dolayısıyla felsefi akımlar, düşünceler insanın anlam arayışının bir parçası. Yani olmasa olmazdı, illaki olacak. Çünkü insan yol seçiyor kendisine. Cenab-ı Hak onu yaratan yol seçmek hususunda onu özgür bırakmış. Kimi hazzını önceleyerek bir yol seçiyor, kimi istikbarını önceleyerek bir yol seçiyor, kimi var eden yaratıcısını tanımak suretiyle bir yol seçiyor. Seçiyor da seçiyor.